Merhaba arkadaşlar. Ben Pozitif Solar Enerji'den Mesut. Herkese günaydınlar. Şimdi böyle bir projemiz var. Buraya müdahale edeceğiz. Sistemi panel ilavesi edip <clears throat> kabloların falan her bir şeyini aşağıda akü durumu daha da kötü. Onların hepsini düzenleyip siz değerli müşterilerimizin, takipçilerimin beğenisine sunacağız. Şimdi burada 4 tane 160 watt panel var. 4 tane daha 160 watt, 170 watt panel bağlayacağız. Sonra biraz daha çeki düzen vereceğiz. Buradaki ipler mipler, işte tahtalar, önde engel olacak her şeyi kaldıracağız. Değerli arkadaşlar. Birazdan da aşağıyı göstereceğim. Görüşmek üzere. Aşağıdaki sistemimiz bu şekilde. 3 kW invertör var. 4 tane 100 amper akü var. Akülerin bağlantısını bir yanlışlık olmuş. 48 volt verip 48 volt verip aküye bağlayınca invertör içinden duman çıktı diyor müşteri. Şimdi onu şey yapacağız. Bu solar kablolar falan böyle biraz şey olmuş. Onları da düzelteceğiz. Ondan sonra güzel güzel çalıştıracağız inşallah. Güzel güzel tekrar hizmet vermesini sağlayacağız. İşte invertörü tekrar hayata geçirir miyiz ona bakacağız. Akülerin performansına bakacağız. Yukarıdaki panel montajları zaten komple yenilenecek. Yani yeni bir sehpa üzerine yapacağız. Ondan sonra da güzel güzel hizmet almaya devam edecek. Profesyonel dokunuşumuzu yapacağız. Evet. Bundan sonrası çatı montajının bitmiş hali ve aşağıdaki sistemin akülerin bitmiş hali olarak göstereceğiz değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Montajımızı bitirdik. 8 tane 165 panelimizi taktık. Yakışıklı bir şey oldu. Tertemiz oldu. Çatı eğimi, cephemiz güney. Ondan sonra güzelce yaptık. Buradan eriyen, pardon, <laughs> yanmaz spreyle birlikte indirdik. Ondan sonra güzel güzel şu an çok güzel oldu. 8 tane 165. İkişerli seri yaptık. Burada 320 watt yapıyor işte bir tanesi. 330 watt bir tanesi yapıyor. 1, 2, 3, 4 grup. 4 tane 320 watt, 330 watt olmuş oldu. Ondan sonra şuradaki çatı çıkışı, onun için birazcık öne aldık. Bir önceki sabah gösterdiğim biraz gerideydi. Shingle çatı olduğu için Böyle silikonlu kullanıyoruz bu ayaklarını ve sızdırmaması için önemli şey yapıyoruz. Şimdi aşağıyı göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sistemimizi biraz yükselttik. Bunun altına demirden sehpa yapılacak. Daha sonrasında 8 panel olduğunda iki katlı olacak. Ondan sonra kablomuz bu şekilde. Bağlantılarımız bu şekilde. Akü SBS akü. Hepsini kontrol ettim. Bir sıkıntı yok. Böyle bizim kendi montaj şeklimiz olan dekoratif bir şekilde şeyimizi yaptık. Koruma sigortalarımızı koyduk. İnvertörü çalıştırdık çok şükür. Biraz uğraştırdı ama çalıştırdık. Yani üzerinde tamir ettik ve çalıştı Allah'a şükür. Akülerimiz 4 tane 100 amper jel akü SBS marka. Ondan sonra hayırlı uğurlu olsun abi. Çok şükür. Güzel güzel çalıştırdık. Bin şükür yakışıklı bir şey oldu. Bir öncekine göre tertemiz bir şey oldu. Dediğim gibi sonradan videoya katılan olursa burası iki katlı demirden sehpalı olacak. 8 panele göre yapılacak bu sistem. Çatıdaki panellerimiz de ona göre oldu. Güzel güzel hafta sonu veya işte diyelim yaz döneminde güzel güzel kullanacak değerli müşterimiz. Evet arkadaşlar, dünyanın en büyük ve en ucuz enerji kaynağı her gün doğan güneştir. Pozitif solar enerji, güneşli güzel günler dileriz.